Bu ne lan? Bu nereden yollamış bunu ya?
Ne oldu lan?
Oğlum geri zekalı hastaneden kaçmış bir de selfie yollamış.
Tipe bak ya. Kopuz albayın başka işi gücü yok, bir de bununla uğraşacak. Var ya görürse yanlı ha.
Üf, geri zekalı. Bildiği geri zekalı. Bak tipe bak.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz la siz? Lan oğlum ben size 40 kere mi söyleyeceğim ya? Lan çeneniz değil ayaklarınız çalışacak ya. Çeneniz değil ayaklarınız çalışacak. Tövbe bismillah ya.
Bayram abi İlyas hastaneden kaçmış abi. Abi yakın gözün çantanda mı?
Sulu sulu konuşma lan. Ya Allah Allah ya. Allah Allah ya. Ya bu timde bir tane akıllı olmayacak mı arkadaş ya? Ama ben daha demin dedim. Bu timin alayı manyak arkadaş. Gerçi balık baştan kokar. Timin başında iki tane manyak komutan olursa gerisi daha böyle olur işte. Ama dur. Ama dur. Ben o Kaan Yüzbaşı'yla Haydar Yüzbaşı'yı bir sağ salim bir kurtarak. Ondan sonra hem onlara hem de bizim bu sarışın sıpaya iki çift lafım var. İki çift lafım var. Ben bunun hesabını soracağım. Tövbe bismillah ya. Ya Rabbi ya Resulallah.
Şekeri yükseldi.
Bir şey yememiş ya da yürek yemiş. Baksana komutanlardan hesap soracağım falan diyor. Allah Allah ya. Allah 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 ya.